Selam bebeğim. Bugün seksi bir dönerciyim. Niye karşınıza bu kadar yakışıklı çıktım? Çünkü sizlere arkadaşlar kötü bir haber vermem lazım. O kadar kötü bir haber ki nutkunuzu tutun ve yanınıza bir şişe limonlu su alın. Artık limonlu su içmeye başladım. Çünkü çok sarıyor arkadaşlar. İçindeki limonlar bozulmuş galiba. O zaman normal su içeriz. Su sağlığa yararlıdır bu arada her gün için. Şimdi arkadaşlar kötü haberimize geliyoruz. Bakın bir gireceğim videoya. Döner efsanesi. Fakat ses yok, kötü haberimiz bu değil. Gün 65. Bu nasıl oluyor ya Rabbel Alemin? Son videoda 25. gündeydik ve 10.000 dolar gaymemiz var bu oyunda. Arkadaşlar çok hızlı ulusal yayın açıklamamı yapıyorum. Bir önceki döner videosuna gittim, hayvan gibi para kastım, ki mükemmel mucizevi şeyler yapalım. Yaklaşık o videoda 55. güne kadar geldim fakat video patladı. Tam 2 saatlik bir kayıt almıştım fakat video bozuldu. Ben de ilk de çok küstüm, üzüldüm falan, böyle depresyona girdim. Sonra dedim ki hayır, pes edemezsin. Gittim biraz daha oynadım, 65. güne kadar geldim. Deli gibi para kastım. Bu videoda manyak şeyler alacağım. Çıldıracağız lan bu videoda. Bakın arkadaşlar, paranın içinden geçiyor. Bu arada son videonun itibaren neleri güncellediğimize hemen bakalım arkadaşlar. Artık otomatik bir döner makinamız var. Galiba şunu da aldım, bir önceki videoda yoktu. Bunu da aldım, o kadar. Başka da çok bir şey almadım. Şalgamı sanırım bir önceki videoda almıştık. Her neyse şimdi arkadaşlar 10.000 dolar gaymemiz var. Kaç para yapıyor bu biliyor musun?
500 euro.
Mı yapıyor? Dolar kaç lan? Hey seksi selam. Doların şu an güncel anlık kuru kaçtır bebişkolişkom?
Aralıksız bağlantı devam ediyor hanımlar beyler. Almanya, Avusturya, Fransa, İsviçre, Belçika, Türkiye.
Sen bir gerizekalısın. Dolar kuru kaç? Dolar, dolar. Euro demedim ben, dolar dedim.
Nerede olduğunuz önemli değil. Arayan bağlansın. Alo.
Alo.
Nedir cevap?
Tamam arkadaşlar, şu an yaklaşık 350 milyar dolar gaymemiz var. Şimdi neler almamız lazım? Bakın ben çok profesyonel bir insanım artık. Yüksek ihtimal bu video final olabilir veya finalden bir önceki olur. İyi para kasmamız lazım.
Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey.
Şimdi duvarı rastgele fayanslarına çıkarım ve daha çekici bir şey ekleyeyim. Ne cacığımıza yarayacak bu? Bizim para kazanma oranımıza mı artacak acaba? Arkadaşlar şimdi burada ben şalgam ve patates kızartması almalıyım. Çünkü bunlar benim zamanımı çok kaybettiren şeylerdi en son. Sonra arkadaşlar bu patates şeysini birazcık hızlandırmamız lazım.
Patates kızartma
Tamam, şimdi bunları hızlandırdık. Başka ne alabiliriz?
ekmek işine malzeme eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Ekmek için malzeme eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla. Ama bak bu da beni hızlandıracak. Bunu da alacağım. Sonra dönerin fiyatını arttırmak için.
Fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Şimdi döner fiyatını arttırmaya geçmemiz lazım. Ameli gibi çok çalışıyoruz ama para kazanamıyoruz. Ha, otomatik sarıyormuş, tamam.
Bu cihaz otomatik olarak yapar.
Ben bu 3500 gaymeyi alacağım.
Duvarın rastgele fayanslarını çıkar.
Para kazanmamız lazım. Yeni müşteriye ihtiyacımız yok.
Restoranınızı duvarın rastgele dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner
Onu alırız birazdan. Sonra da arkadaşlar hedefimiz bu olsun. Şimdi bizim az önce 15 dolar mı neydi döner fiyatımız, kaç oldu? 18 oldu. Puh, Allah belanızı. 3 dolar için mi o kadar şey yaptık her neyse. Şimdi iyi izleyin bakın arkadaşlar. Ben son milyonun itibaren o kadar proyum ki. Bak bak arkadaşlar bak. Bak deli gibiyim artık. Çok hızlıyım. Bu arada 10 saniye düştü galiba patates şeysimiz. O kadar hızlı yapacağım ki. Bu oyunda da 100'e kadar oynamayı planlıyorum. Aa, artık tek tıkla yapıyor lan cidden. Bak arkadaşlar. Tak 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 tak. Oo, bunu da hızlandırdık biz. Oo, bir dakika, cidden artık çok hızlı olacağım lan. Oo, o zaman bir dakika 4. müşteriyi getirebilirim. Oğlum bu hıza bir dakika alışamadım lan. Alışmışım amele gibi şey yapma. Oo bebeğim. Çok hızlıyım lan. Neyse şunları hemen hızlı hızlı ver. Ver babana, ver babana, al bakalım, devam et delikanlı seni. Oğlum bu şekilde ben içinden geçerim bu oyunun. Bak hala elim onu sürüklemeye çalışıyor fakat artık zengin bir dönerci olduğumun farkında olmadığım için.
Bir dakika dur, elim biraz daha alışsın, speedrun yaparız aslında. Ne istiyorsun kankisi koşkom? Al sana hemen meyve suyu verdim. Kola çek abiye, sen dur bekle, ağzını vuracağım seni yoksa sen paranı vermiyorum. Ver bakayım. Kara push. Hoppa. Neyse dur o zaman artık şimdi tık mantığımız oğlum. Aa çok hızlı. Tek tıkla yapmak çok garip. Buna alışmam lazım. Alışmışım arkadaşlar çift çift basmaya hepsine. Oğlum bu ne, makine gibi üretiyorum lan. Nar eşkisi de koyayım dur. Evet baylar bayanlar, ne istiyorsunuz? Bu arada dur tamam, yeni müşteri alabiliriz arkadaşlar artık. Ben birazdan deli gibi bir speedrun yapıp para kasayım. Oraları hızlı hızlı hızlandırılmış modda izlersiniz. Git lan. Tamam şimdi arkadaşlar burada bir iki gün falan oynayalım böyle. Sonra ben bunları hızlandırayım. Çünkü konuşurken oynamak çok zor. Oraya böyle bir full focus speedruncı e-sporcu modunda geçeyim. Hızlı hızlı para kasayım. Oğlum ne kadar hızlı. Cidden alışamadım şu an ha. Deli gibi hızlı lan. Al bakayım al bakayım. Ye bugün yarında kalmaz. Ye bugün yarında kalmaz. Hoppa. Yaşlı moruk. Neyse dur, yeni şey yapmamız lazım. Bak artık oyun hızıma yetişemiyor arkadaşlar. O kadar hızlı yapıyorum ki. Ben rekorum bir günde 950 dolardı o kayıt almayan videoda arkadaşlar. Bakalım rekorumuz kaç olacak. Ben artık bu şekilde yapıyorum. Dönerleri hazır bekletiyorum. Sonra hızlı hızlı ağızlarını veriyorum. Şimdi bizim burada ihtiyacımız olan şey şunun hızlanması ve yeni bir müşteri açmamız lazım. Bakın bunlar artık az olmaya başladı. Ve genelde şu an şuna dikkat etmemiz lazım. Bu dönerciye tıklayacağız. Artık tık olayı aslında orada bitiyor artık. Paraları ver paraları. Oyun kasıyor. Niye oyun kasıyor ya? Dönerci efsanesi de oyunda kasıyorsa ben ne yapayım? Benim yeni bir bilgisayar dizmem gerekiyor olabilir. Buradan Vatan John Petro ve Ütopya'ya sesleniyorum. Bana bilgisayar verin lütfen. Kaç para kazancım acaba lan bu benim? Neyse dur, ben orada hala hazırlamaya devam edeyim de. Oğlum cidden çok hızlı. Ben buna var ya alışırsam şu anki hızda sanıyorum arkadaşlar günde 1200 doları çok rahat görebiliriz. Belki daha fazlasını bile görebiliriz. Şu kola makinesini hızlandırırsak daha da güzel olur biraz. O hala sürüklüyorum bunu. Aslında tek tıkla geliyor ama alışacağım alışacağım. Evet ne istiyorsunuz baylar? Paranı ver lan fukara. Teşekkürler. Aa bir dakika, ben şimdi dönerin fiyatını da arttırdığıma göre o zaman zaten oradan da bir karım olacak. Süper. Bir şey diyeceğim, bu oyunda belki de finali yaparız lan bu bölümde. Çok merak ediyorum finalde kaç para? Sega Gogo. Finalde kaç para kazanacağız acaba? Hızlı hızlı döner ver hocam, hızlı hızlı ver, yapıştır. Al ağzını al ağzını al ağzına devam et. Al ağzına devam et kardeşim. Yağlı yağlı hepinizi kanser yapacağım. Dayı yolla bakayım. Bu da otomatik yollarsa zaten artık iş bitmiş oluyor arkadaşlar. Aa acaba döneri kendi kendine saran bir şey var mı? <laughs> Sen de buldun mu buluyorsun Eren abi. O zaman dükkan niye seninki diye olabilirsiniz. Çok mantıklı düşünceler. Lan paraları almayalım. Kamil'in parayı soğanda alak bari. Arra parayı ver kes. Thanks. Kaç para? 1000 dolar falan kazandık bence. 1.25 kayme. Şimdi arkadaşlar bizim yeni bir müşteriye ihtiyacımız var. İyi bir para kazanmak için. Artı olarak ne diyor bu?
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerin karını sağlamayı çok iyi bir kola makinesi.
Fiyatını artırma, müşteri döner malzeme seçmesi, tamam. Otomatik dolduruyor. Kola makinesini hızlandırmamız lazım ya. Bu beni şu an yavaşlatıyor bir tık, evet.
Bardakları daha hızlı doldurur.
Bunu alıyoruz kanka.
Piyasa makinesi bir düğmeye basarak restoranınızı biraz Fransız hızlı harika bir ızgara.
Aa bardakları da otomatik dolduruyor. Hımını hımını hı. Tamam, bir sonraki görevimizde şu çekiç ve bu olsun. Bu ne işe yarıyor? Buna hiç bakma. Harika, bize döneri ızgara yapar ve hemen size atar.
Hızlı inanışlıdır. Döneri ızgara yapar ve hemen size atar.
Ha direkt tezgaha atacak. Okey okey okey. Bu bölüm belki de şey yapabiliriz. Tamam şimdi tryhard moda bağlıyorum burada.
Gözünüzü dört açın.
Bismillah siftah. Hatta bir taktik yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Ananınki. Arkadaşlar pencereyi küçülttüm. Daha kısa bir alanda görebileceğim. Daha iyi tıklayabileceğim.
Bu arada şey olacakmış ha. Demek gerçekten işe yarayacak bir olay o. Şuraya otomatik atma muhabbeti var ya. Beynim yanmaya başladı bak. Bu oyunda kötü yanıyor ya. Beyni yanıyor insan bir saatten sonra. Son siftahta aldım bebeğim. 1300 dolar mı kastık burada? Bayağı kastım lan. 1100 dolar. Speedrun yapınca Eren Babişkolikko. Aslında bunu da mı yapsak ya Fransız patatesi?
Dönerle birlikte
İyi, bunu da alalım, bize ek gelir elde etmiş olur. Devamımız. Yine ben speedrun gibi devam edeyim arkadaşlar. Bir sonraki görev dediğim gibi çekiçle şu olacak.
bu restoranınızı bir harika bir
Buralar full speedrun. Patates nasıl koyacağız oğlum? Ayda bilmiyorum ki onu. Patates nasıl kullanılıyor lan? Upsi, Zıçanzo, Lucenzo. Şöyle mi yapacağız? Lan what the fuck? Ha şu şekil, tamam. Bu bizi çok yavaşlatacak. Bu neymiş münake ya? Bunu otomatik dolduran bir şey yok mu hoca? Lan keşke çeklemeseydik onu. Ha, burada hazırda bekletebiliyoruz, tamam. Elim ayağıma dolandı. Ama iyi para kazandırır herhalde ya bu patates muhabbeti. Tam var ya, para ödemeden gidersen bu sefer ağzını vururum senin bak. Çok sağlam alışveriş yaptın topi topeşke. Ağzını çok kötü vururum senin ha. Ver lan parayı. Kus parayı çakal. Dükkandaki her şeyi aldı, bir de para ödemezse oldu. Hayır kurumuyoruz selam birader. Bu saatten sonra İstanbul'un sefiri Çakır'dır. Hepiniz delikanlı olacaksınız lan. Biz kafa kesmiyoruz, döner kesiyoruz, hadi bakalım. Beynim yanayru, beynim yanayru. Ne istiyorsunuz ya? Çok şey istemeye başladınız ha. Acık delikanlı olun lan. Al bunu devam et, al bunu devam et. Patates otomatik koyuyorsun birader. Onun güncellemesi kesin vardır. Yok abi, otomatik patates koyma güncellemesini yapacağım. Bununla uğraşılır mı lan, bu neymiş ya? Yeni hizmet getirek dedik ahaliye. Son müşteriler ha. Denk alalım ayağımızı. Paraları toplayak da. Kaçırırız maçırırız. Aa usta, usta dur, sana verebilirim usta. Yetişmez, ben şuna vereyim. Lucenzo. Kaç oldu mesela paramız? 1600-1700 varsa okey. Hasigo vata gorin gorinko. Ya sok konko ki konko lan. Oğlum beni daha çok zarar verdi bana patates olayı. Şu patates çözecek ya, başımıza bela olacak ha. Kaç para oldu lan? 2800. 3200. Son bir tane daha verelim. 2000, 3200 yaptık, güzel. Kaç müşteri gelmiş lan? 3200. Kaç para kazanmış yavruluk yani? 1200 falan mı? Bize patates ortalama 200 dolar falan. Ver abi güncellememi.
Piyasadaki en iyi kola makinesi.
Bir sonraki bunu ver. Bir sonraki 4000'de sanki ne diyor?
Fransız patates kutusu açılır, dolar ve kendi yerine gider.
Ve kendi yerine sihir gibi gider.
Sanki sihir gibi.
Patates kutusu açılır, dolar ve kendi yerine sihir gibi gider. Tamam.
Fransız patates kutusu
4000 dolar. Aa, bu patates bizi zorlaştırdı ya. Neyse. Hemen bir sonraki patates güncellemesine kadar takılalım arkadaşlar. Orada hemen devam eder video. O patates makinesini o zaman hızlandırman gerekecek he. Orada ben ne koydum ki lan öyle %28 aldı. Tamam ya, patates güncellemesi çok önemli değil. Böyle de işimizi görüyor arkadaşlar. Ben şu şey olayını hızlandıracağım bir dahakine. Ve ya yeni müşteri almamız lazım acilen. Buraya gayet yeterliyiz artık. Bir de şu patatesleri otomatik koyan bir şey olsa belki de vardır ha.
Boom siftah. Bugün kaç para yaptık lan? 69. gün seviririz bırakım. 1300 gayme. Şimdi artık pahalılaşmaya başladı işler ya. Yeni müşterileri daha açalım abi.
Restoranınızı biraz genişleteceğim.
Daha çok para kazanalım.
4 müşteriye yer açın ve hemen size atar.
Zor olacak ama. 2700, 2400, 4000. Tamam bunu al. Ananı yok. Şunu al.
Restoranını
Oba yeni müşteriler gelecek. Şimdi daha çok para kazanacağımızı düşünüyorum.
Şimdi çocuk
Bir sonraki hedef ızgara olsun ya. Izgara çok vakit kaybettiriyor.
okuldan geldi.
Oğlum 4 müşteri varmış lan. Ben de diyorum niye bu kadar başım ağrıdı anasını satayım. Oy ben unuttum 4 müşteri olduğunu. Oo kriz olacak ha birazdan.
Baba diyor okulda
Kola tehlikeli. Kola makinesini acil hızlandırmam lazım.
diyor, sınıfta diye
Ananı çalıyordun lan neredeyse her şeyimi.
üçüncü oldum diyor.
Son vuruşu da yapıyorum. Ver paraları. Yordu be. 1300 dolar. Oo 1310. Yormaya başladı. Gün kaç? 36. Oyun ilerlememiz %68. Aslında hızlanmaya başlama ilerleme. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bir oynayayım bunu bayağı bir. Gene bir 10.000 gayme yapayım. 10.000 civarı bir dolar yapayım. Videoya devam edelim. Evet arkadaşlar yaklaşık kaç kastım? 3600 gayme kastım. Upgrade yapa yapa gidelim. Şunu bir hızlandıralım. Bu beni çok yavaşlatmaya başladı. Şunu yapalım. Hızlı hızlı ızgara yapacak ya. Hemen hemen size atar diyor. Bunu yapmamız lazım. Bundan sonra bunu yapacağız. Ondan sonra bir şeyler yapacağız. Bir bakalım lan nasıl bir iş yarıyor. Şu patatesleri de hızlandıracağım. Bu çok yavaşlatıyor beni ya. Şimdi kardeşim bu beni nasıl hızlandırıyor? Hemen yapıp bana mı atacak? Yani tamam, o süpersin lan. Bak burada otomatik rulo olayını da getirirsem arkadaşlar çok daha hızlı olacağım. Artık şu bölgeyle işim kalmayacak. Bunlar hep taktik. Burada speedrun yapıyoruz. Speedrun ya. Speedrun. Şu otomatik paketlemeyi de yaparsam çok güzel daha olacak. Kaç para kazandık lan? 1200. Bir bandı aşamadık anasını satayım. Güzel güzel. Son 20 saniye geliyor ve bugünden sonra arkadaşlar yine bir güncelleme daha yapacağım. Güncelleme yapa yapa gideceğiz. Şu dayının da yımağını verem. Hatta durun orada bir tane daha yetişir mi yetişmez. Dur paraları toplayak lan. Dayı al devam et, al devam et. Yok daha zaten yetişmez. Paraları ver. Şimdi arkadaşlar bir güncelleme daha yapacağım. Ona da bakalım güncelleme güncellemene gidecek bu video. Oha 1400 kazanmışız neredeyse. Şov yapıyoruz artık. Şimdi ben aslında arkadaşlar şunu geliştirmek istiyorum. Kızartma makinesi. Bir sonraki hedefte kızartma makinesi olsun. Bunu yapalım. Bu beni acayip hızlandıracak bence. Bu arada şaka maka %72'ye geldi. Belki bu videoda final yapabiliriz bilmiyorum. Bir de ya da finale özel bir tane daha çekeriz. Bağlı bu beni ne kadar hızlandıracak arkadaşlar. Şu patates olayına da yaparsak acayip hızlanacağız. Bunun şöyle bir güzelliği olacak benim için. Anasınınki ne istiyorsun? Sen nasıl bir evsizsin birader ya? Şimdi bakın arkadaşlar. Bunun mantığı şu olacak. Hızlandığımız zaman tak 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 boom. Artık direkt bak hoppa. Direkt burada deli gibi böyle şey yapabileceğim. Böyle olduğu zaman tak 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 hızlı hızlı atacağım. Ve bu buraya sürekli stoklu bir şekilde gitmiş olacağız. Çünkü burada şey olsa bile o oraya bekleyecek. Ve bir tane verdiğim an tak diye atacak buraya. Bir sonraki güncellemede fırını yapacağım yüksek ihtimal. Patates fırını yapacağım. Patates fritözünü. Kaç geliyor lan? İlk gün tamamlıyorum. Bakalım bize ne kadar artısı oldu bu güncellemenin.
Niye? 50-60 dolar olsun devamız. Şimdi yeni güncelleme geliyor. Kardeşim buyurunuz. Şu sümüklü velete de vereyim. Sonra yol verelim. Zaten anca yetişecek. Şu sümüklü velete şöyle 2 dakika. Tamam. Hatta yerse şuna da şöyle. Son saniye golü geliyor. Aldım bütün paraları. Bir kuruş bıraktım hırsız ama olsun. 1500 kazanmışım be. Hemen hemen he. Yeni müşterimi. Şimdi bak bunu yaparsam dönerin fiyatını arttırırım ve müşteri döner malzemesi seçmesine izin ver.
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Çok zorlaştıracak işi. Otomatiğe bağladık ya şu an. Kola makinesine ihtiyacım yok.
Fransız patates kutusu açılır, dolar ve kendi yerine gider.
Şunu yapayım. Bu beni rahatlatsın. Bir sonraki güncellemede de şunu ekleyelim arkadaşlar.
Hızlı bir kızartma makinesi ve önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur.
Hızlı bir kızartma makinesi, önümüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur diyor.
Fransız patates kutusu
Şimdilik bunu alalım. Bir sonrakine bunu alalım. Zaten oyun çok az kaldı. Bitireceğiz bence. 75'e geldi çünkü. Hemen çok hızlı bakalım bu bize nasıl kolaylaştıracak işimizi. Aa direkt bir dakika, patates buraya attım ama mı çıkacak o? Oha manyak olacak lan. Oo süper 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 süper. Tamam artık oraya neredeyse hiç işim kalmayacak arkadaşlar. Süper. Tamam şimdi finalde gün sonunda göstereceğim bakalım bize ne kadar işimize yarayacak. Ben burada gene speedrun moduna bağlıyorum. Kaç verdin lan? Bakayım bayağı işime yaradı mı? 1600 daha mı geldi? Devamız. Bak var ya bu rekor olacak arkadaşlar. İyi izleyin şimdi. Bu rekor olacak, rekor. Ver paranı. Al bunu. Şunu da al, ver bana. 1800 falan aldığımızı tahmin ediyorum. Daha almayacağım. Yeter. Aa aslında şunu yetiştirdim işte. Kolum ağrıdı. 1600'ü var bunun ya. 1700 bile olabilir. Boom. Ama bir gün daha oynayacağım. Bir sonraki güncelleme geliyor. Bam bam bam, hızlı hızlı kardeşim, hızlı hızlı. Al bunları, al bunları, al bunları, al bunları eve git. Al bunları eve git. Al bunları eve git. Yetiştirebilecek miyim? Yetiştiririm ya. Oy dönerim yok. Lan yetiştiremezsem alırım ha. 1. Şu 2. Hayatta yetiştiremem. En azından şunu da yetiştirdik. Devam et. Onlar kaldı artık. Güzel. 4800 gayme. Boom. Ve boom şakalaka. %78 ya oyun bu bölümde net finalini yaptık o zaman ya. Bir de çok hızlı bakalım ne kadar işimize yarayacak. Başla bebeğim. Artık her şey çok hızlı. Her şey çok hızlı. Geliyorlar gidiyorlar. Geliyorlar gidiyorlar. Bak bak bak. Deli deli divane bir yer. Deli divane bir yer. Hızlı hızlı veriyorum artık arkadaşlar. Hızlı hızlı. Yüksek ihtimal 5. müşteriyi alacağım bundan sonra. Şu hıza bak. Şu hıza bak. Kola makinesini de bundan sonra yaptığımız zaman bu iş tamamdır. Şu hıza bak, gel baba. Gelir gelmez veriyorum yolluyorum. Gelir gelmez veriyorum yolluyorum. Devam et dayı, devam et. Al patatesini git. Al patatesini git. Oba delirdim. Kafayı yedim. Evsiz pışt. Sana şimdi veriyorum ama bana paranı veriyorsun. Çok yakınsın, kapıya kaçma sakın. Devam. Bir dönerleri hazır edeyim, öyle hepsine vereceğim arkadaşlar. Al git, al git, al git. Öv, sen çok şey istiyorsun. Devam et, ver paraları. Şu da otomatik olsa. <laughs> Çok mu bokunu çıkartmış oluruz. Neyse ben gene speedrun yapayım arkadaşlar. Bir sonra ya da dur ya, dur. Sardı şu an, dur. Deli gibi oynuyorum lan.
Bak şimdi bak, hepsini aynı anda vereceğim arkadaşlar, hazır mısınız? Hepsinin elini ayağını bak, hop hop devam et. Hop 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 devam et bakalım, devam et, ver paraları, ver paraları, zengin edin beni. At eti yediriyorum lan size. At eti yiyorsunuz lan. Bir anda doyurdum hepsini. Bakalım bu güncellemeyle kaç para kazanacağız lan? Şuraya bak, şuraya, para içinde boğulmaya başladık arkadaşlar. Son bir tane daha şu reisin şeyini yapıyorum ve finali veriyorum. Lan elim ayağıma dolandı. Verin paraları babacıklar. Lan kolum ağrıdı. 2163, 1700, 800 falan aldık bence bu bölüm. 1768. Sonra güncellemeyi ne yapalım lan, drone'a karar verelim. Tokat yediğim an burada bunu alacak kadar paramız olacak. Hazır mısınız? Tokat ve geldik. Oley, mükemmel bir geçiş. Bunu alıyorum. Bir sonrakinde de şunu alacağım ve arkadaşlar videoyu bitirelim burada. İki gün daha oynayıp bunu alacağım. Finalde de şunları alalım arkadaşlar. Bunu merak ettim ne caca yarıyor. İlerleme %80. 18 dolar. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde, dur sesi açmamışım. Güncellemeyi yapacağız ve yeni güncellemeye bakacağız. O sırada dediği gibi para kasacağız. Al bunları devam et, al bunları devam et, al bunları yarına kalmaz, al bunları yarına kalmaz bebeğim. Lan 10 saniye kaldı. Şunu yetiştirebilir miyim lan? Ben öyle bir delikanlıyım. Yetiştirdim ve parasını da aldım, bırakmadım paramı. Bir kuruş bile bırakmadım. Kaç para kazandık lan? 1861 rekor. Aa dur ama güncellemeyi alacak kadar şey yapamadık mı ne? 3100 ha şey yapamış mı?
Aralıksız bağlantı devam ediyor hanımlar beyler. Almanya, Avusturya, Fransa, İsviçre, Belçika, Türkiye.
Bu bir. Hızlı lan. Bu iki. Bu üç. Ver paraları babuş. Fena paranın mınake lan. İçinden geçtim paranın. Bir dakika, yetmemiş olmaz değil mi? Yani 3000 küsür bir şeydi zaten. Kaç kazanmışız lan bugün? 1900 yeni rekor. Şimdi yeni güncelleme yapıyoruz. 3100 arkadaşlar. Ver bakalım babuşkolişkos.
Bir alarm hırsızı tespit eder. Onu tek bir darbeyle hırsız.
Hırsız alarmını da mı şey yapalım? İyi, hırsız da yapalım arkadaşlar. Bir sonraki de bunları fullleyeceğiz ve final yapacağız yüksek ihtimal bir sonraki bölümü. Fakat bakalım nasıl oluyor. %85 tamamlandı. Artık 24 dolar bir döner. Dur şimdi bunu normal az kesintisiz bir şekilde oynamaya çalışalım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi isteğe özel yapmamız gerekiyor. Bu olayı bilmiyorum nasıl yapacağız. Oo, turşu yok. Böyle mi olacak? Oo, bu bizi çok yavaşlatacak lan. Ama çok mu para verecek o zaman? Ha lan. Ha tamam. Ama bu turşu olma olayı hoşuma gitmedi ya. Bir dakika şimdi al sen, turşu yok. Bir dakika al bunu.
Turşu yok verdiğim zaman kaç para verecek acaba? Çok merak ediyorum. Bak %100 müşteri memnuniyeti yaptım. Hırsız olayı güzel geldi, iyi geldi. Bu günün sonunda kaç para kazanacağız acaba? Çok merak ettim şu an. Oğlum bizim olan stok mantığı yattı lan şu an. Yok ya şey yapalım. Oy patates de mi yok? Oğlum full insana özel mi yapacağız artık? İşimiz var ha. Turşu isteyen var mı? Lan ne? Şalgamsız istiyor. Oğlum biz batarız lan böyle ben bunları tek tek bakarsam. Nasıl yapacağız biz bunu ya? Mesela bu neyliydi? Turşusuz. Patatessiz. Beynim yanar oğlum böyle oynarsak bu oyunu. Hayda. Bu bir tane normal bir tane şey istiyor. Göte bak, affedersiniz arkadaşlar. Al bir tane normal istiyor, bir tane şalgamsız istiyor. Al bu da bir tane şalgam şeysiz. Dön normal al, turşusuz istiyor. Devam et. Bu meyve suyu al. Sen bunsuz al. Meyve suyunu al. Patatessiz istiyor bu da. Oğlum yemin ediyorum işimiz var ha. La fukara herif. Bir de bana kızıyor ya. Al patatesini, devam et. Dur neyse yine hızlı hızlı bölüm sonuna gidelim bakalım bu bize kaç para kazandıracak. Neyse ben paraları alıyorum abi. Bunlara çok zor abi, bu zorlaştırdık oyunu ya. Bu seçme olayını çok gıcık oldum. Para kasamayacağız hayvan gibi. Kaç para verdi? 1700. Ne ama keyfini azalttı oyunun. Onun bir üst güncellemesi var mı? İki malzemeyi mi çıkartabilir? Neyse arkadaşlar bunlara finalde bakacağız. Bu videoyu burada bitiriyorum. 2,5 saattir oynuyoruz neredeyse. Siz zaten bu videoyu kısa izleyeceksiniz. Fakat uzun çekmeye adına bu videoyu twerk atarak bitiriyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay, kapıyorum videoyu. Her zaman gibi atmayın. Görüşürüz.